İçerideler mi?
İçerideler ağam.
Konuştular mı? Ağızları bağlı, nasıl konuşsunlar aslanım? Şimdi konuşacak. Öyle değil mi? Mahmut Paşa'ya gadredildiğinde Vlad sizin yanınızda değildi. Sultanımıza yalancı şahitlik ettiniz. Doğru mu? Yok yok. Bu konuşacak. Ama dediklerimi işitmez. O halde bu kulak, bu sağ.
Ağam, bunun kulağını işitmez diye kestik. Lal diye dilini de kestik. Eyvallah. Ama bu öteki?
Doğru dersin İdris. Ama şimdi bu da başlayacak bir şey görmedim diye.
Alalım o halde gözünü.
Yok, olmaz. Yargısız infaz olmaz, bize yakışmaz. Evvel bir soralım. Anlat.
Konuşamam. Vlad beni kazığa geçirir.
Çöz bakalım bu aslanın kollarını. Belki de diyecek bir şeyleri vardır. İç bakalım aslanım kana kana. Konuşursan Vlad sana hiçbir şey edemez. Ama susarsan kazığa oturmak için yalvarırsın.
Vlad'ı o gece hiç görmedik. Yalancı şahitlik etmemizi istedi. Biz sadece onun dediklerini yaptık.
Korkma yiğidim. Gayrı sana kimse bir şey yapamaz. Şimdi iç bakalım kana kana suyunu.
Ağam, Doğan Ağa'ya haber edelim.
Yok, bu işi bizzat sultana diyeceğim.
O halde bunu da götürelim.
Bunu götürürsek içeride koruyamayız. Dost kim, düşman kim belli değil.
Ne edeceğiz ağam o zaman?
Siz bunun yanında kalın. Ben sultanın huzuruna varıp olanları anlatacağım. Sultanımız icap ederse gelir. O vakit Doğan Ağa görür kardeşini. Görür ki kardeşi ne yaman iş becerdi.